Sevgili meslektaşlarım, değerli basın emekçileri, geleceğimiz yanıyor. Seferberlikle bu işin altından kalkacağız. Tüm canlı yaşamları yanıyor. Orman yangınlarına engel olalım. Ülkemizin dört bir yanında yaşanan orman yangınları nedeniyle büyük bir üzüntü içerisindeyiz. Yangınlarda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Yangında evlerini, tarım arazilerini, seralarını, hayvanlarını kaybeden tüm yurttaşlarımıza dayanışma duygularımızı iletiyoruz. Cumhuriyet tarihinin en büyük yangınları yaşanıyor. Yanan ormanlarımız yüz elli beş bin hektara ulaştı. Baştan önlem alınmalı, yeniden rehabilite etmenin maliyeti önlem alma maliyetinden kırk kat fazladır. iki bin on dokuz yılında A K P iktidarı Türk Hava Kurumu hizmet verdiği yangın söndürme işini özelleştirmiştir. Bu nedenle Türk Hava Kurumu atıl bırakılmıştır. İhale usulü, usulüyle uçaklar kiralanmaya başlanmıştır. Bu gibi hayati işler özelleştirilemez. Önlem alma maliyeti yeniden rehabilite etme maliyetinden kırkta, maliyetinin kırkta biridir. Giden canlılarla birlikte tüm ekosistem, tüm flora ve fauna bu yangınlardan etkilenmiştir. Sistemin tekrar kurulması elbette zaman alacaktır. Katlamalı olarak da baktığımızda çok daha fazla ikinci zararlarımız. Bartın, Sinop, Kastamonu ve Karabük şehirlerinde on on bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yaşanan sel ve heyelan afet, heyelan afetleri sonucunda pek çok yerleşim yeri olumsuz etkilenmiş, vatandaşlarımız evlerinde mahsur kalmış ve pek çok maddi kayıp meydana gelmiştir. Sel ve heyelandan etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Küresel iklim değişikliği nedeniyle yaşadığımız ani hava olayları her geçen gün hayatımızı daha fazla olumsuz etkilemektedir. Günlerdir süren orman yangınları sırasında Van ve Hakkari'de meydana gelen sel felaketleri yüreğimizi yakarken son aldığımız Bartın, Sinop ve Kastamonu ve Karabük sel ve heyelan haberleriyle afetlere karşı ne kadar hazırlıksız ve dirençsiz olduğumuzu hepimize göstermiştir. İçinde bulunduğumuz iklim kriziyle afetlerin yaşanma sıklığı yakın gelecekte daha da artacaktır. Dolayısıyla bu ve benzeri afetlere karşı hazırlıklı olunmalı ve acil eylem planları hayata geçirilmelidir. Akıl, bilim ve teknikle atılması gereken adımlar bellidir.
Kentler azami yağış miktarı göz önüne alınarak kurgulanmalı, altyapı ve su rejimi ona göre şekillendirilmelidir. İmar barışı gibi uygulamalarla plansız, denetimsiz ve çarpık kentleşmeden derhal vazgeçilmeli, özellikle dere yataklarında yapılaşmanın önüne geçilmelidir. Betonla kaplı geçirimsiz yüzeylerin suyun debisini artırarak yaşanan felaketlerin etkisini derinleştirmektedir. Taşkın ve heyelanı önlemek için yağmur suyunu tutacak, debisini yavaşlatacak ve yeraltı sularına karışmasını sağlayacak yeşil altyapı sistemleri acilen zorunlu hale getirilmelidir. Ç E D gerekli değildir denilerek denetimsiz bir şekilde inşa edilen H E S'ler doğayı tahrip ederken dün yaşadığımız örnekte gördüğümüz gibi yerleşim yerini de ciddi şekilde tehdit etmektedir. TMMOB Bursa İl Koordinasyon Kurulu ve Bursa Akademik Odalar Birliği olarak afetten etkilenen vatandaşlarımıza bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletirken hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralanan vatandaşlarımıza acil şifa diliyoruz. İhmal ve yanlış yönetimlerden kaynaklanan afetlerin artık son bulmasını, kamu ve doğa çıkarlarını gözeten akıl, bilim ve tekniğe dayanan politikaların hayata geçirilmesi gerektiğini tekrar ve ısrarla yineliyoruz. Kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız.
Teşvik kanunundan yararlanıp herhangi bir şekilde meslek insanlarımız dahil olduğunda biz bunun utancını kamuoyuyla paylaşacağız diyoruz. Devlet bize hangi sözü veriyor? Biz bu sözleri sormak istiyoruz. O G M'yi kim sorgulayacak? Orman Genel Müdürlüğü'nde yapılan rotasyonları, çalışan mühendislerin, orman işçilerinin yok edilişini, son dokuz yılda elli beş binin üzerine çıkmış işletme sayısı olmuş. HES'ler, RES'ler kontrolsüzce veriliyor. Doğada nem denen bir şey kalmamış. E bu doğanın elli yılda, yüz yılda, beş yüz yılda kendi rotasyonunda bir afeti var zaten, bunu biliyoruz. Doğa bunu yapma eğiliminde biliyoruz. Orman Genel Müdürlüğü'nün bu hali yüz altmış dokuzuncu maddeyle anayasada korunuyor. Ormanı devlet koruyamıyor. Bunun açıklamasını kim yapacak? Biz halk olarak, yurttaş olarak kimi kime şikayet edeceğiz? Bunları da lütfen düşünelim. Hangimiz acaba bir Orman Bakanı'nı mahkemeye verebiliriz, suç duyurusunda bulunabiliriz? Yoksa yasalar var, yasalarımız Hatta belki birçok ülkede olmayan yasalar var. Neden uygulanmıyor? Orman kanunları. İşte Şerafettin Bey çok iyi bilir. Geçmiş dönem başkanımız. Ormancı deyince şöyle orman kanunu lafı halk arasında bunlar ormancı filan deriz ya, o boşuna denmiş laflar değil. Orman kanunu gibi giremezsin. Ormancı ormanı iyi bilir. Orman köyleri vardır. Nerede bunlar? Konuşamayan bir orman mühendisleri ordusu oluşmuş. Nerede orman mühendisleri diyen bir devlet var mı arkadaşlar? Şurada orman mühendisleri var mı? Aramızda sadece artık yurdunu savunan insan e, mottosunda yurttaşlık hakkını kullanan orman mühendisi var. O da derneklerle ses çıkarmaya çalışıyor. Demezler mi ya? Kuvayi Milliye gibi çalışan Türk kuşu nerede? Devletin aczini konuşuyoruz ondan sonra. Biz yardım topladığımız yerlere yardımlarımız girmiyor, biliyor musunuz? Girmiyor. Devletin aczini gösteriyorsunuz diye. Devlet kendini ispatlasın o zaman. Ben aciz değilim. Kim sorgulayacak? Biz daha ne kadar başlıklarda hepimizin başı sağ olsun. Sağ olsun tabii ki. Tabii ki acılarını paylaşıyoruz ama bunlar kalıp laflar artık. Nereye gidiyor? Yani ben bu üzüntümü paylaşmak istiyorum. Özellikle bu liyakatsız, özellikle Orman Genel Müdürlüğü'nde yapılan bu liyakatsızlıklara, koltuk düşkünlüklerine yeter artık diyorum ya. Yeter. Biz burada bilim insanı olarak hiçbirimiz kendi işimizle uğraşır ve söz kullanır durumda değiliz yaptığımız işlerde. Devletin kurumlarında böyle olmuş. Bu koltuk sevdası nereye kadar? Kimse o işi bilmiyor. İşte Şerafettin abi lütfen, yani ben az söylüyorumdur. Kendi camianızı daha iyi bilirsiniz. <coughs> Bir arazözde yangına koşarken dört işçi bir arazöz şoförü olacak. Bırakmışsın bir arazöz şoförü var. Mevsimlik işçilere dönüştürmüşsün orman işçileri. Orman işçisi işi bilen kişidir, itfaiye eri gibi yok ki.